Arkadaşlar Godwin'in partisindeyim arkadaşlar. Gerçekten yani yarım saattir Godwin'in partisine girmeye çalışıyorum. Godwin'in canlı yayınına bakıyorum her zaman. Godwin'in canlı yayını gördüm. Her zaman bakıyorum. Hemen girdim. Bir kere bile oynayamadım ya. Ona üzüldüm. Bugün giremedim hiç. Aynen öyle. Onu bir keresinde bu partiye girdiğinde gördüm ama buradan çıkış yok. Hadi bana evlada. Sonra buraya geldiğini gördüm. 2 saat buraya girmeye çalıştım. Tabii ki de 5 dakika kala girdim. Hiç oynayamadım abi ya. Hiç oynayamadım Godwin'in şimdiye kadar. Godwin'i gördüm. Godwin'i bir kere gördüm ya. Oyunda ilk bir kere gördüm ya. Live dışında. Böyle işte şey işte. Canlı yayın dışında bir kere gördüm ama az önceydi. Ben girdiğimde Godwin yoktu. Hadi yavaştan silinmeye başlıyorum ya. Abi ya Godwin'i göremedim. Godwin yakınımda mı? Yani şu an şey olarak. Ona göre yemiyor abi. O da senin de. En son gördüğümde arkadaşlık isteği attım ama kabul etmediğini bildiğim için hiç bakmaya bile gerek yok. Godwin az önce oyundaydı ya. Godwin ne yaptın ya? Bir tur oynayacaktım alt tarafı ya. Bir tur bile oynayamadım ya. Tamam, partide bir tane gördüm. Ama yok abi, Godwin yok ya. Şimdi de Godwin buralarda da yok. Allah'ım bir kere bile göremedim ya. Şunları tamamlamam gerekiyor. Bilmiyorum nerede tamamlayacağım. Arkadaşlar benim artık giden herkese bedava uçma veriliyor. Biliyorsunuz herhalde.
Burada 1 milyon istiyor açmak için abi ya. Bu bedava şey iyi olmuş da. Abi Godwin bir kere gördüm, o da bir tane partiye girmişti ya. Aha Tiler Vent. İnandık inandık. <laughs> İnandık inandık. Abi ya. Bir kere bile göremedim gol. Bir kere gördüm bir günde ya. Abi ya. Sadece o partide gördüm. Yok ya abi. Ama Susaka. Bir kere bile gördüğünü görmedim ya. Bir kere gördüm bir günde bir tane şu. Ya şurada hemen para 100 bin lira. Abi ya çok üzüldüm. Bir kere bile oynayamadım. <laughs> Dur dur. Ben bugün klana verdim mi vermedim mi aklımda. Arkadaşlar ben böyle düzenli düzenli her gün veriyorum. Dur 6'yı vermedim. 400 kalmıştı. Neden bu kadar diyeceksiniz. Şuraya harcadım. Biliyorum. Şu Iron Man pantolonunu aldım. Arka plan olarak ne koyalım? Ne koyalım? En son bunu almıştık. Bak böyle de çok havalıdır diyor. Neyse hadi o zaman arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hop bakalım. Biz burada mı? Bu arada arkadaşlar size liderlik kısmından Matsu'nun olduğu yerde göstereyim ya da ikinci sırada direkten girebilirsiniz. Bakın Elder, Matsun BG, Gester işte falan. İkinci sırada Matsun'u bulabilirsiniz ama eklenmiyor. Bunu söyleyeyim abi neden eklenmiyor falan demeyeyim. Bakın ben de ekleyemiyorum. Yok, eklenmiyor.
Hadi o zaman arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.